Şuraya, hayır, boncuklu bir iş yapın.
Cep koyayım mı oraya?
Ay Aydın, buna spor elbise bu.
Ha, şuraya küçücük ya da yakanın kenarına küçük oranj boncuklar işleyin.
Aydın sen deli misin, ne boncuğu?
Bende çok güzel şey var. Küpür var bende çok güzel. Desen.
Küpür olmaz, boncuk olur ancak boncuk.
Aydın ne boncuğu be, ben her güne giyeceğim.
Ben evden onu daha kısacık çekeceğim makine.
Ah, ben bulayım manifaturacıda, Turgut Reis'te bulayım, dikersiniz kenarına.
Biraz biraz daha kısalacak şelaleciğim. Tamam oldu.
Ha. Şey bu uzun.
Pasta yapacağım. Kısalacak.
Ha iyi yaşa.
Güle güle kullan.
Çok güzel vallahi.
Evet.
İyi oldu. Tam bedenine.
Çok şık.
Tamam.
Tam bedenine.
Hah.
Hadi ver ikisini ben kırpayım sen.
Benim gömleğim ne hale geldi?
Senin yok mu bir şey yapacak? Sahneye falan çıkıyor.
İnmek istiyorsan. Çağırıyorlar iki.
Çağırıyorlar. Şimdi çağırmaz.
Kaç tane elbisem var? Kız bu gece de giyilir bu mısır elbisesi.
Yok artık. Ha.
Kulübe filan giyilmez mi gelirken?
Ay niye giyilmesin?
Giyilir değil mi?
Giyilir tabii.
Herhalde.
Otantik.
Evet, saçını sarmadın. Yarın mı saracağım?
Yarın tabii.
Hazırlık hiç. Ay çok sıcak ama Allah'tan akşamlara esiyor her yer.
Evet evet.
Hele benim çıkacağım yer deniz kenarı.
Aman ne güzel.
Püfür püfür.
Oo,
Açık.
çok otel mi?
Ha. Otelin en önü beach.
Ha, otel bu da.
Tabii.